Ömer Halisdemir'i hepiniz yakından tanıyorsunuz. Kahramanımız, şehidimiz. Darbe akşamı vatan haini, şerefsiz bir generali alnının ortasından vurarak bir bakıma darbenin seyrini değiştiren Ömer Halisdemir yine vatan hainleri tarafından otuz kurşunla şehit edilmişti. Bu kahraman astsubayımız için yurdun çeşitli yerlerinde etkinlikler yapılıyor ve isminin e, parklara, tesislere, çeşitli yerlere verilmesi için herkes adeta birbiriyle yarışıyor. Spor dünyasının da bu kahraman ismimize duyarsız kalmaması lazım ve şehidimizin isminin mutlaka İstanbul'daki ya da Türkiye'nin herhangi bir yerindeki önemli statlardan birine verilmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Bunun için de İstanbul'daki Başakşehir Stadı'nın çok önemli olduğunu, elverişli olduğunu tahmin ediyorum. Başakşehir Stadı'na hatırlarsanız bir süre önce Fatih Terim ismi verilmişti. Ben şahsen o zaman da bu stada Fatih Terim isminin verilmesini hem garipsemiş hem de karşı çıkmıştım. Fatih Terim isminin o stada niçin verildiğinin ayrıca bir öyküsü var, açık söyleyeyim. Onu zamanı gelince anlatırız. Belki şimdi çok yeri değil ama özet olarak bir cümleyle gerekirse zaten Fatih Terim ismi o stada çok hak edilerek verilmiş bir isim değil. Söz konusu kişi Galatasaray'ı yüzüstü bırakıp e, gittiği için ona mükafat olsun diye o stada ismi verilmişti. Neyse, dediğim gibi şimdi bu konuyu bir kenara bırakıyoruz. Kahraman astsubayımız Ömer Halisdemir'in isminin Başakşehir Stadı'na verilmesi gerektiğini düşünüyorum, öneriyorum. Bunun için Sayın Cumhurbaşkanımızın, Sayın Başbakanımızın, İstanbul Büyükşehir Şehir Belediye Başkanı Kadir Topbaş'ın ve de Belediye Başkan Yardımcısı, aynı zamanda Kulüpler Birliği Başkanı olan Göksel Gümüşdağ'ın bu öneriyi mutlaka ve mutlaka kendi aralarında da eminim düşünmüşlerdir, hayata geçirmeleri lazım. Hemen derhal ligler başlamadan Başakşehir Stadı'nın ismi Şehit Ömer Halisdemir ismiyle değiştirilmeli. Mutlaka bu isim bu stada verilmeli. Bunun üzerinde hiç tartışmaya gerek yok. Bu operasyon acilen hemen yapılmalı. Sevgili spor severler, Ersan Çelik T V'de buluşmaya devam edelim. Yeni buluşma noktamız, kanalımız. Abone olmak için yapacağınız tek bir şey var. Abone ol e, okuna basıyorsunuz ve iş bitiyor. Para yok, pul yok. Ersan Çelik T V'ye abone olmak bedava. Hoşça kalın.